CNR Expo'da düzenlenen Boat Show tekne meraklıları ve deniz severleri ağırlamaya devam ediyor. Suzuki markasının standı da ziyaretçiler tarafından en sık ziyaret edilen standlardan biri. Suzuki Deniz Motorları Satış ve Pazarlama Müdürü Emre Fidan bu yılki fuar konseptlerini anlattı.
Suzuki ailesi olarak fuarımızda Way of Life konseptiyle müşterilerimizi karşılıyoruz. Otomobilimiz, motosikletimiz, dıştan takma deniz motorumuz ve şişme botlarımız Suzuki müşterileri için burada sunulmakta. Fuarımız Boat Show fuarında 2 metreden 4 metre 10 santime kadar şişme botlarımızı Suzumar markası altında burada sergiliyoruz. Suzumar, Suzuki için özel dizayn edilmiş bir bot markası. Bütün Avrupa'daki Suzuki distribütörleriyle beraber Türkiye'de de bu sene satışa sunuldu. Ana markamız dıştan takma deniz motorlarında ise 2,5 beygirden 300 beygire kadar motorlarımızı fuarda satışa sunuyoruz.
Fidan, her ihtiyaca cevap veren motor ve şişme yatların olduğunun altını çizdi.
Fiyat aralıkları botlarımız 2000 TL'den 20.000 TL'ye kadar, deniz motorlarımız da 3000 TL'den 100.000 TL'ye kadar fiyat aralığında deniz motor ve şişme botlarımız mevcut.
Marka müdürü yakıt tasarrufu sağlayan ve sınıfında dünyada ilk olan deniz motorunun da bu fuarda lansmanını gerçekleştirdiklerini söyledi.
Suzuki olarak dünyada bir ilki gerçekleşen aküsüz yakıt enjeksiyon sistemine sahip 9.9 beygir deniz motorunu burada lansmanını gerçekleştiriyoruz. Kendi sınıfının ilklerini üzerinde taşıyan makinamızda yakıt enjeksiyon sistemi, Lean Burn yakıt tasarruf sistemi mevcut. Müşterilerimiz bunu herhangi bir ehliyet sahibi olmaksızın denizlerimizde 9.9 beygir motorumuzu kullanabilmekteler.